Şimdi çocuklar, burada böyle puzzle'larımız var, tamam mı? Yarışma yapacağız şimdi.
Ya.
Zerya ve Ferya. Ondan sonra bunları böyle getirip koşa koşa getirip bu bitiş noktasına kadar getireceksiniz. Sayacağız. En çok kim getirirse ona sürpriz. İki dilim kek.
Tamam.
Okey.
Okey.
Tamam mı? Ee, evet, şimdi oradan başlamıyoruz. Bu taraftan başlıyoruz. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Bu arada merhaba deyin arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, başlangıç yerimiz burası. Ben bir, iki, üç dediğimde başlayacaksınız. Oraya kadar koşacaksınız. Gidip her, ama teker teker alıyorsunuz. İkişer ikişer almak yok, tamam mı?
Tamam, tek tek.
Okey. Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç. Ferya önde başladı. Olsun, küçük o. Evet. Birer, evet, birer kez alıyoruz. Herkes götürüp arabasına koyuyor. Evet, bakalım kim önde olacak. Evet, bakalım kıran kırana geçiyor. Bakalım kim başaracak. Evet, Zerya sakatlandı. Zerya biraz yavaş. Ferya tombiş ama Ferya sanki daha hızlı. Evet, bakalım iki dilim keki kim hak edecek? Hadi bakalım.
Ben de geçeceğim. Yapamayacağım.
Evet, çok güzel gidiyor yarışma. Evet. Evet. Aferin Ferya sana, aferin. Evet, çarpıştılar şu anda. Kızlar yoruldunuz şu anda, artık yavaş yavaş gitmeye başladınız.
Evet.
Hadi bakalım, en çok puzzle'ını kim tamamlayacak?
Ben, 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 ben çok fazla dedim bu.
Az kaldı. Son dakikalar.
Bak, bak. Çok az. Ben benim daha çok var.
Evet, koşuyoruz. Son dakikalar. Evet, ah, bir çarpışma oldu. Evet sayın seyirciler. Bir kaza oldu şu anda. Evet, koşuyoruz. Son ikişer tane alabilirsiniz. Son ikişer tane alabilirsiniz. Alabildiğiniz kadar alabilirsiniz. Evet, bitiş noktasına geliyoruz.
Benimki bitti.
Orada var da ikişer tane daha var. Onları da al getir. Çarpışmadan. Evet. Şimdi onları dök Ferya. Onları döküyorsun. Ferya koş. Ferya koş. Onları dökeceksiniz. Şimdi hepsini birleştireceksiniz. Dök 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 dök. Evet. Topladıklarını birleştireceksin. Hadi sen de geç kalma. Geç kaldın. Hadi herkes kendi döktüğünü birleştirecek. Hadi bakalım dökün, birleştirin. Kalmadı artık. Boşuna gitmiş olduğun vakit kaybı. Çabuk hadi. Evet, herkes birleştiriyor şimdi. Hadi. Kim birleştirirse herkes kendi puzzle'ını birleştirecek. Hadi birleştirin. Evet evet evet.
Ben.
Hadi üst üste birleştireceksiniz. Ben puan vereceğim size. Çabuk hadi. Evet, kim önde gidiyor şu anda?
Ben, ben.
Evet. Evet. Aferin Zerya. Aferin. Aferin Ferya. Hadi kızlar. Evet. Evet. Çok güzel gidiyor.
Bakalım önce kim tamamlayacak yarışmayı?
Ben tamam.
Zerya mı tamamlayacak, Ferya mı tamamlayacak? Evet, çok güzel bir yarışma oldu. Evet, çok yoruldular bu arada.
Hayır.
Yorulmadın mı?
Yok. Saklambaç oynayacağız. Sonra göğüs abi koşacağız, değeceğiz, koşacağız, değeceğiz.
Evet anneciğim, hadi konuşma çabuk hadi. Kuleni tamamlamalısın hadi.
Bak benimkim daha bir.
Ferya önde. Önce kim tamamlarsa o dilime keker.
Gelmedi. Beni aç kalın.
Şaşırdım evet. Kelimeleri yuttum.
<laughs>
Kim kazanırsa dilim keki hak edecek. Hadi bakalım hadi.
Hak edecek, sonra da yemez.
Hadi bakalım hadi çabuk çabuk az kaldı.
Kazanmazsa ya kazan.
Son bir, son iki.
Ben kazandım.
Evet, Zerya kazandı.
Yok, birisi, birisi kaldı.
Alkış. Bir tanesi kalmış. Çabuk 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 çabuk. Hadi bakalım hadi.
Ben kazandım.
Evet, Zerya birinci oldu. Ferya da ikinci oldu. Aferin kızıma.
Oo, sıfırcı ben.
Neden küstün ama? Küsmemelisin. Bu bir yarışma. Yarışmada birinci oldu Zerya.
Ben ödülüm.
Aferin Zerya'ya.
Bu benim ödülüm.
Tamam, ödülünü paylaşır mısın kardeşinle?
Ya. Aa bak senin.
Kekini kardeşinle paylaşır mısın Zerya'cığım?
Baş parasırım.
Aferin anneciğim. Ferya küstü ama.
Evet.
Birinciliğini numaradan verebilirsin kardeşine.
Ben yine burada, yine burada, yine burada Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır. Sen ben
Sen, ee, sen öndesin, ben sıfırcıyım. Feryat bir, ben sıfırcı.
Aferin kızıma. Senin gönlün geniş değil mi?
Hı? Evet.
Ben yıkacağım bunları.
Yani sonra bir de çekim yapacağız. Arkadaşlar yanıma
Evet.
Dur dur yiyeceğim.
geleceğiz. Hadi arkadaşlar.
Hadi şimdi döktüklerimizi toplama yarışı yapıyoruz.
Bay bay.
Hadi döktüklerimizi topluyoruz.
Hı hı.
Hadi anneciğim. Toplayalım bakalım. En çabuk kim toplayacak? Hadi Ferya koş, yardım et.
Benim keki yiyecek.
Evet. Hadi hızlı toplayan keki yer.
Keki Keki.
Hadi bakalım.
Ben yiyeceğim ben.
Aferin size. Hadi çabuk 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 çabuk.
Sen sıfırcı, ben sıfırcıyım ya.
İkiniz de yiyeceksiniz aslında. İkinize de ödül. Aferin size. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çok güzel. <laughs> Oyuncak topluyor bu kızlar. Cici kızlar. Aman tanrım, şu Ferya'nın gülüşüne bakar mısınız? Nasıl gülüyor? <laughs> Demin Zerya sandalyeden düştü. Canı çok acıdı.
Ama ben yiyeceğim.
Evet çocuklar, yaramazlık yaptığımız zaman sandalyeden düşüyoruz değil mi? Sonra dizimiz acıyor.
Aa,
Hadi bakalım oyuncakları toplayalım hadi. Hadi ben şimdi sayacağım ona kadar siz saklanacaksınız hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sağım solum saklanmayan sobe. Ebe. Hadi bakalım neredelermiş bunlar. Şuraya bakalım. Bakalım. Burada yoklarmış. Kesin nerelere saklandılar. Bakalım neredelermiş bu çocuklar. Hmm, burada yoklarmış. Bakalım, bakalım, bakalım. Nereye saklanmışlar? Mutfakta olabilirler mi acaba? Hayır, burada da yoklar. Burada yoklar. Bir de bakalım. İkinci kattalar mı acaba? Sanki sesleri bıngır bıngır geliyor bunların. Bakalım bu odadalar mı? Hmm, burada yoklar. Bakalım neredeler? Aman tanrım. Derya'yı buldum, yatağın altına girmiş. Hadi bakalım. Sobe. Derya neredeymiş? Bakalım bu dolabın içinde miymiş? Hayır. Hemen gidiyoruz. Perdeye diyoruz. Ve buldum seni. Sobe. Koşalım çabuk. Aa, Derya ebeledi. Koşalım. Aa, Derya ebeledi. Ben de sobe diyorum. Sobe. Sobe. Sobe.
Sıfır sıfır sıfır.
Evet.
Sıfır ben söyleyeceğim.
Evet. Çok yorulduk bugün değil mi? Hadi bakalım.
Olma.
Arkadaşlara bay bay deyin.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyoruz. Güle güle. İngiltere'den selamlar.
Sen.